Huzur hazırun cemiyeti irfan, laindir, münafıktır, dinsizdir, kafirdir şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine ve bizleri seyreyleyen hanımefendilerin, beyefendilerin, küçük hanımların, küçük beylerin sıhhatine, sağlığına diyerek efendim başlayalım söze. İsim isme, cisim cisme, semt semte benzer. Geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek, vakit geçer demişler. Geçen vakti doğru kullanmadın mı zamanı israf edersin demişler. İyi demişler, doğru demişler canlar. Zamanım çok kısıtlı, lafı uzatmadan hemen sadede gelmek istiyorum. Hani yaş almış dedeler, neneler, anneler, babalar çok iyi bilirler. Efendim bizim çocukluğumuzda her şey çok kıymetliydi. Yiyecek, içecek, yakacak. Kısaca söylemek gerekirse yaşamamız için gereken ne varsa çok ama çok değerliydi. O sebepledir ki büyüklerimiz ısrafa asla izin vermezlerdi. Efendim zamanın bediyesinde yer sofrasında yemek yerken annemin söylediği o meşhur söz geldi aklıma. Ekmek kırıntısı bırakma, peşinden ağlar yoksa diyordu. Çocuk aklımla <laughs> bu nasihatı çok sık duyup sıkıldığım için bir gün e, sofranın kenarında ne kadar kırıntı varsa avcuma toplayıp anneme uzatmıştım. E hani? Hani hiçbiri ağlamıyor bunları anne? İşte o anda enseme bir şaplak yiyivermiştim. <laughs> O gün, o gün sofrada yediğim o şaplağın acısını hiç unutmamıştım. Ah, lakin yıllar sonra televizyonda Afrikalı çocukların ekmek kırıntısı için dahi olsa nasıl ağladıklarını gördüğümde annemin o şaplağın acısı yüreğime bir kez daha oturmuştu. Belki, belki o günlerde eğrisiyle doğrusuyla tutumlu olmayı annelerimiz ensemize vurduğu şaplaklarla öğretiyordu ama bugün, bugün şükürler olsun ki sadece annelerimiz değil, öğrencilerimizi okulda öğretmenleri, meslek öğrenmeye giden çıraklara ustaları tezgahta tutumlu olmak ve israf yapmamak üzerine çok ama çok güzel nasihatlar ve öğretiler veriyorlar. Lakin bazı nasihatlar var ki bir kulağımızdan giriyor, pırrrr, öteki taraftan çıkıveriyor dostlar. İsrafın kıymetini bilen bir baba oğlunu sürekli sıkıştırıyordur.
Bak oğlum, tertipli, düzenli, disiplinli, tuttuğunu koparan bir iş adamı olmak istiyorsan arı gibi çalışmalısın, sürekli üreten olmalısın ki başarılı olabilirsin. Ama bu başarıda ısraf etmemen gerekiyor evladım diyordu. Yalnız oğlu ne yazık ki bu nasihatları sürekli duyduğu için babasına sıkıldığını çok fazla belli etmemeye çalışıyordu. Bir gün baba yine oğlunu karşısına aldı. Bak oğlum, sana Peygamber Efendimizin bir kıssasını paylaşacağım. Çok iyi dinle. Evladı ilk defa Efendimiz'den böyle bir hadis gelince kulak kabarttı, babasını dinlemeye başladı. Evladım, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden bir tanesi abdest alırken çok su kullandığını görünce sevgili peygamberimiz sahabeye müdahalede bulundu. Bu yaptığın ısraftır diye buyurdu. Sahabe mahcup oldu. Bir, bir şekilde utandı ve Efendimiz'e ya Allah'ın Resulü, abdest, abdestte de israf olur mu? Sevgili pey- peygamberimiz o gün o nur kokan tebessümüyle şöyle buyurmuştu. Evet, akmakta olan bir nehir kenarında olsanız da israf edercesine suyu harcamanız israf olur diye buyuruyordu. Oğlu babasının böyle anlattıklarını şaşkın bir vaziyette dinliyordu. Baba, bak gördün mü oğlum işte, suyun gereğinden fazla kullanılması abdestte bile israftır. Hani hani bunun suyun azlığı ya da çokluğu ile ilgili bir, bir, bir şey yoktur, nedeni yoktur. Akmakta olan bir nehir kenarında dahi su ancak ihtiyaç kadar kullanılmalıdır. Ya evladım, elbette ki nehirdeki suyun bitmesi ya da ne bileyim azalması söz konusu değildir. Kuraklık olmadığı sürece. Ama şüphesiz sevgili peygamberimiz, sevgili peygamberimizin elde etmek istediği netice şuydu evladım. İsraf etmeme şuurunu bizlere öğretmek istemesiydi. Şimdi canlar, bu babanın nasihatını şu kulağımızın kenarına küpe yapalım. Ya düşünsenize, nehir kenarında abdest alırken dahi su ısraf edilmeyecekse, israf edilebilecek ne kalır şu dünyada? Küçük bir şey dahi kalmaz şu kavanoz dipli dünyada. Ama gel gelelim bu nasihatları çok dinleyen oğlu, hani babasının bu disiplin kokan uyarılarından açıkçası bıkmıştı. Kurallardan bıkmıştı. Her defasında şunu duyuyordu. Diş fırçalarken suyu açık bırakma. Salondan en son kim çıktı? Işığı kim açık bıraktı? Makası niye burada bırakıyorsunuz? Evladım çeşmeyi kapat.
Babasının ikaz ve söylemlerine artık dayanamıyordu. Ve evi terk etmeye karar vermişti. Bu sabah bir iş görüşmesine gidecekti ve eğer kabul edilirse de evini bırakıp kendisine yeni bir ev kiralayacaktı. Artık kendi hayatını yaşamak istiyordu delikanlı. Sabah babası onu kapıda uğurladı. Evladım dikkatli ol, bak bir imtihandasın. Bütün soruları sakince cevaplamaya çalış. Hemen hemen sakın cevap verme, düşün de cevap ver. Görüşmenin yapılacağı adrese gelince delikanlı çok şaşırmıştı. Böylesine koskoca büyük bir müessesenin kapısında bekçi dahi yoktu. Üstelik, üstelik bu koca müessesenin kapısı ardına kadar açıktı. Herkes kapıdan içeri girip çıkıyordu. Kimse nereye gidiyorsun diye sormuyordu. Üstelik bahçe kapısı demiri o kadar çok açıktı ki tam içeri girerken sürgülü kapının o koskocaman kilidi dışarıda sarkıyordu. Her gelen o kilide çarpıp canı yanıp çekilip gidiyordu. O da içeri girdi. Sonra, sonra bir anda durdu, düşündü. Bilinmeyen bir refleksle hemen o kocaman kapının o sürgüsünü aldı, demirini kapının üzerine koydu ve içeri girdi. Biraz ilerledikten sonra aa, bir baktı ki bir hortum kaldırımın kenarında boşu boşuna etrafı suluyor. Allah Allah, su boşa akıyordu. Dayanamadı, dayanamadı. Aldı o hortumu bir ağacın dibine koydu. Bari ağaç suyu alsın dedi. Fakat ilerledikten sonra tuhaf bir şekilde ne oluyor bana yahu dedi. Sonra duvar dibinden ilerledi. Kenarda bir koskocaman vantilatörün sürekli çalıştığını gördü. Etrafa baktı. İyi de bu vantilatörü kullanan kimse yoktu. E boşa çalışıyordu. Gayri ihtiyari bir hareketle vantilatörün düğmesini kapattı. İler... Aa, tövbe bismillah. Ya bana bir şeyler oluyor dedi demeye başladı delikanlı. Hay Allah, bana bir şeyler oluyor gerçekten. Ne, huyu nefsine galip geliyordu artık. Kendisini iyiden iyiye bir tuhaf hissetti. Oradan küçük bir odaya girdi. Ne tarafa gideceğini düşünürken duvarda üzerine bir ok işareti olan bir kağıt parçasını gördü. Üstünde görüşme salonuna gider yazıyordu. Okun bulunduğu tarafa giderken durdu. Kağıdın duvarda ters şekilde durduğunu gördü. Asılı durduğunu gördü. Hemen kağıdı alıp düzeltti ki sonradan gelenler karıştırmasın diye. Kağıdı düzeltip görüşme odasına girdi. İçeriye girdiğinde ise diğer adaylar şşş, sessizce oturmuş sıralarını bekliyorlardı. O da sessizce girdi, bir sandalyeye oturdu ve sırasını beklemeye başladı.
O sırada görüşme odasının lambalarının yandığını gördü. Allah Allah, içerisi apaydınlık. Niye bu lambalar yanıyor? Kapatmayı mı unuttular acaba? Yok ya, yok ya. <laughs> Olabilir ya. Bir birisi unutmuştur ya, ya kapatmayı unutmuştur ona ne? Ama ama bana ne dediği, dediği sırada içinden bir ses gelmeye, bir ses duymaya başladı. Babası diyordu ki, kapatın şu ışıkları, boşa yanmasın. Babasının sesini duymamaya çalıştı. Sürekli çınlıyordu kulaklarına. Kapatın şu ışıkları, sürekli yanmasın, israf olmasın. Dayanamadı. Hemen kalktı, düğmeyi kapattı. Geçti yerine otur. Oh, oh be dedi. O sırada kapı açıldı. Dışarıya çıkan bir hanımefendi delikanlının ismini okudu. Anladı ki sıra ona gelmişti. Heyecanla ayağa kalktı, içeriye girdi. Adamın teki büyük bir masanın ucunda oturmuş ona bakıyordu. Eliyle işaret etti, oturmasını söyledi. Sonra evraklarını istedi. Delikanlı evraklarını aldı, adama verdi. Adam şöyle bir evrakları inceledi, inceledi. Gözlüğünü kaldırdı. Çocuğa şöyle bir baktı. Evraklarınız muntazam. Ee, istediğimiz özelliklere sahip birisiniz. İşe ne zaman başlayabilirsiniz? Diye sordu. <laughs> Delikanlı çok sevindi. Ama sevincini belli etmedi. Bu bir tuzak olabilirdi. Bu imtihandı neticesinde. Ona bir tuzak kuruyor olduğunu. E, evet dese acaba yanlış mı yapardı, doğru mu yapardı, hata olabilir derken soruyu soran adam cevap bekliyordu. Delikanlı ne cevap vereceğini bilemedi. Tedirginliği yüzüne yansıyordu. Karşısındaki adam, beyefendi ne düşünüyorsunuz diye sordu. Delikanlı yine cevap veremedi. Adam hemen akabinde dedi ki, beyefendi bakın biz şu ana kadar kimseye soru sormadık. Nedeni ise adayları cevaplarıyla değil davranışlarıyla değerlendirmek istedik. Adaylardan hiçbirisi şimdiye kadar sizin gibi davranmadı. Delikanlı şaşırdı. Ne demek istiyordu acaba? Bakın bahçe girişinden e, girerken herkesi izliyorduk. Açık sürgü kilidi, kilidini, boşa akan suyu, vantilatörü, ışıkların açık kalması, duvardaki kağıdı hepsi birer imtihan aşamasıydı. Bu imtihanı başarılı bir şekilde geçen sadece siz oldunuz. Yeni işiniz hayırlı olsun. Delikanlı çok sevindi. <laughs> Ayağa kalktı, herkese teşekkür etti. Tam dışarı çıktı. Babasının, babasının o disiplinli, nasihat dolu ikazları, uyarıları aklına geldi. İşte o sırada büyük bir pişmanlık duydu. Bugün bu işi kazandıysa o çok kızdığı disiplin kuralları ve olduğunu anladı. Eve çok mutlu döndü, babasına sarıldı.
Allah razı olsun baba. Sayende bu işi kazandım. Canlar, hayatta başarılı olma, başarılı olmanın yolu hani kaç soru cevapladığımızda değil, Allah'ın rızasını kazanabilmek için disiplin ve çevremize gösterdiğimiz sorumluluktan geçiyor. Disiplin ve çevremize gösterdiğimiz sorumluluklar. İnsan ya disipline girmenin acısını, pişmanlığını çekmek zorunda kalır ya da disiplin acısı hafiftir fakat başarısı koskocamandır. Bunu daha sonra fark eder. Pişmanlığın ise sonucu başarısızlıktır ve ömür boyu da yüreğinde ağır bir yük hale gelir. Evet canlar, geldik bir hikayenin sonuna. Bu bir kıssadır, mecmua kenarına kaydolunmuş. Biz de gördük, aktardık. Nasibimize düşen nasihatı sizlere İmam-ı Azam Hazretlerinin bir sözüyle noktalayalım. İsraf etmekte, israf etmede hayır, hayırda israf olmaz. Efendim, her ne kadar sürçülisan eyledikse affola. Sakiye sohbet kalmaz baki, bir dahaki hikayemizde buluşmak üzere. Eyvallah.